Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fasulye piyazı yapacağız. Hem çok pratik, hem çok kolay, hem de çok lezzetli bir mezemizdir. Ve şimdi sizinle öncelikle fasulyemizi haşlayarak işimize başlıyoruz. Akşamdan ıslattığımız fasulyelerimizi düdüklüye koyuyoruz. Suyunu ekleyip ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık on beş dakikada pişti. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi haşladık ve süzdük, bir tenceremize aldık. Bir tutam maydanoz doğradık ve bir adet soğan söğüş. Soğanı ince ince söğüş şeklinde şöyle göstereyim, doğradık. Ve şimdi fasulyelerimizin içine soğanlarımızı ve maydanozlarımızı ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı pul biberimiz var.
Yarım çay bardağı sıvı yağ
Ekliyoruz. Ve yarım çay bardağı da limon ekliyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, fasulye piyazımız hazır. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Hazırladığımız fasulye piyazımızı servis tabağına alıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir tutam maydanozla süslüyoruz. Yanına da limon ekliyoruz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.